Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte civciv çıkımı yapacağız. Geçenki videomda bahsetmiştim tavuk yumurtalarını yüklediğimi. Daha sonra da kalan bölüme de boş durmasın, buraya da bıldırcın yükleyeyim düşüncesiyle hareket ettim. Bugün de artık çıkımı alacağız. Ama ne çıktı inanın ben de bilmiyorum. Hep birlikte bakacağız şimdi. Şöyle bir alalım. Tabi bugün çıkımların ikinci günü.
Aynen.
Daha var günü. Oo, hepsi çıkmış Batuhan.
Maşallah.
Evet, burada hangi cins bıldırcınlar var onları da söyleyeyim. Karışık yüklemiştim. Mavici var.
Jumbo var.
Kaledon.
Ukrayna var. Kıbrıs var.
Bilek yavruları var. Şöyle göstereyim size. Genelde çıkmış ama çıkmayanlar için de tabi şans vereceğim arkadaşlar bir gün. Bir gün daha duracak.
Hadi üşütmeyelim, alalım yerlerini.
Evet.
Ortadaki suluğa dikkat et baba istersen.
Şöyle yapalım. Bizim teknik avuçlama tekniği. Hatta birinde takipçilerden bir tanesi, abi ne yapıyorsun? Leblebi avuçlar gibi diyor. Fakat bu teker teker alınmaz arkadaşlar. Evet. Gerçekten çok başarılı. Yani genelde çok nadir çıkmayan var. Onlara da dediğim gibi şans vereceğiz arkadaşlar. Karma bir bıldırcın çıkımı oldu bu. Gel bakalım, gel bakalım.
Tabii yeni civciv çıkımlarındaki önemli hususları da baba arkadaşlarımıza belirtirsen. Kanalımıza yeni katılanlar, yeni izleyenler var. Onlara da kısa bir bilgi vermiş olalım.
Bıldırcın işinde arkadaşlar olmazsa olmazları, yani bu dolapları sırf bunun için yaptırdım. Neden? Çünkü civciv ölümleri çok nadir oluyor. Diğer türlü marka belirtmeyin. Plastik kafeslerin tabanlarındaki serilen şeyler gübrenin gitmesini engelliyor. Altlıklar. O yüzden de çok civciv ölümleri oluyor. Bunları sırf bu amaç doğrultusunda yaptırdım. Ülkü ustamdan da Allah razı olsun.
<laughs> Kendisi de burada.
Bakın
<laughs>
kafeslerimizi komple beraber yapmıştık. O da tabi arka plandan bizi izliyor.
Evet.
Yine aynı zamanda ilk ana kucaklarını aldığımız zaman direkt yem vermemeliyiz. Neden?
Neden? Yumurta sarısından beslenirler civcivler çıkana kadar. O içerisindeki kalıntıları atması için sadece su vereceğiz. Suyu da şekerli su vereceğiz.
Şekerli su.
Şöyle göstereyim. Böyle suluklardan kullanacağız. Yani muhabbet kuşu suluğu. Diğer suluklarda içine düşüp ya da kendini çok ıslatıp
Yine ölümler meydana gelebiliyor.
ölümler meydana geliyor. O yüzden bu şekilde. Bunun içerisinde de yaklaşık bir 8-10 gün kadar kalacak. Sonra diğer plastik kafesleri alacağız. Evet, dediğim gibi çıkım harika bir çıkım olmuş. Bak daha yeni yumurtadan çıkıyor Batuhan, bak bak bak. Bak gördün mü?
Onlara yine bir şans verelim.
Mavicilerin de hemen hemen hepsi çıkmış. Şurada çıkmayanlar var. Tabi bunlara dediğim gibi arkadaşlar.
Tekrar nemlendirip bir şans vereceğiz.
Evet. Şimdi makinamızı düz konuma getirelim. Bu arada da artık tavukları da ne yapacağız?
Çıkım sepetlerini alacağız.
Çıkım sepetlerini alacağız. Evet. Bunu kapatalım.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar dediğim gibi bu makineyle ilgili çok sorular yöneltiliyor. Gerçekten güzel makine. Yani tavsiye eder miyiz? Tabii ki ederiz. Tüm hobi kümeslerinde olması gereken makineler, gereken. Şöyle bir, tabii bu tekniği yapamıyoruz. Bıldırcınlardaki bu ayaklarını kestim. Çevirme usulü yapıyordum fakat bunda olmuyor. Geçen bıldırcında da olduydu bu şekil. Evet.
Şimdi çoğu hobici ve üretici arkadaşlara biz kuluçkalık yumurta gönderiyoruz. Fakat plastik makinesi olanlara garanti vermiyorum arkadaşlar. Ölüm makineleri çünkü. Yani plastik makinelere kesinlikle garanti vermiyorum. Tamamdır.
Tekrar nemlendirdikten sonra haydi bakalım.
Ya Allah. Dur Batuhan. Aldın mı oğlum?
Aldım.
Evet. Şimdi tabii bizim takipçi kardeşlerimiz diyecek abi bu yumurtalar ne yumurtası? Kümesimizde olan İspenç, Wyandotte, Koşin, onların yumurtaları arkadaşlar. Yani bu sefer çok yükleme yaptım. Çünkü diğerlerinde verim biraz az gelmişti. Toplu şekilde yükleyeyim. Bakalım bir değerine diye yükledim. O boş yumurtayı al Batuhan. Bir şey olmaz. Şurada da var bir tane.
Hı hı.
Onu da alalım. Bunlarla çıkım videosu sizlere düzenleyeceğim arkadaşlar civcivleri. Tabi biraz şunu da. Evet, bunu da al.
Tamam.
O nemlendiriciyi bir versene bana Batuhan.
Buyurun. Sıkayım ben.
Geçen de bir tanesi mesaj atmıştı bana Messenger'dan. Müdürüm o fısfısın sırrı nedir diye. <laughs> Ben de ne dedim? Müdürüm o fısfısın sırrı yumurtalar kurumaması için. Makine nem kaybı yapıyor çünkü çoklu bir yükleme bu. Dilim de sürtüştü bu arada. O yüzden fıs fıs gerekli arkadaşlar.
Korkmayın, istediğiniz kadar fıs fıs yapabilirsiniz. Çünkü makine açılıp kapandığı sürece nem kaybolacaktır. O yüzden
Kapağını da
evet, burası tamam. Şimdi bunun kapağını da kapatalım.
alalım.
Çünkü katlı oldu. Bu çok muhteşem bir makine arkadaşlar. Yani şu anda kapasitesinin üzerinde bir çıkım yapıyoruz.
Hem gelişim hem çıkım olarak gönül rahatlığıyla kullanabildiğimiz, kullanacağımız bir makine.
Evet. Şunu alalım.
Bu kapakları da alalım.
Batuhan bir taraftan bana yardım ediyor. Bir taraftan da video çekmekle meşgul. Ülkü kardeşim de oradan bize bakıyor.
Ülkü abi, ne diyorsun bu duruma?
Vallahi ben sadece izliyorum.
<laughs> Çıkım güzel olacak mı?
İnşallah.
Tek temennimiz değil mi?
İnşallah hep full, full bekliyoruz. Full.
<laughs>
Evet, şöyle bir rahatlatalım.
Yine aynı şekilde katlara da çıkım için yükleme yapabiliyoruz.
Tabii bunun içerisinde Anadolu köylü tavukları da var.
Yine kel türkenlerimiz var.
Kel Türkenler var. Silver Wyandotte var. GSG Wyandotte.
Mavici. Mavi yumurtalarımızı gösterdin mi? Aceleyle gitti değil mi? <laughs>
Evet, artık 3 gün sonra bunları alacağız arkadaşlar makineden. Sizlere yine ben video çekeceğim. Çünkü özlemişler artık, değil mi Batuhan?
Evet. Birçok arkadaşımızdan mesajlar alıyoruz.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, kapasitenin üzerinde şu anda yükleme yapıyoruz ki geçmişte yine aynı şekilde yaptım ben. Çıkımda sorun olmadı. Şimdi proegg makineleri üreticisi Murat abi de bize diyecek ya ne yapıyorsun Ayhan? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar yerli ve milli olarak gerçekten çok harika makineler. Buradan tekrardan söyleyeyim size. Çünkü aşırı derecede mesaj geliyor. Makine güzel mi, şöyle mi, böyle mi? Çıkımları da güzel, kullanımı da çok güzel. Evet.
Kalite yapmışlar, kalite kalite.
Tabii kalite yapmışlar. Şimdi bunlardan sonra da kısmet olursa haftaya da büyük makineleri çalıştıracağım arkadaşlar. Onlarla ilgili de sizlere videolar düzenleyeceğim. O komple bıldırcın olacak. O çıkımı yaptıktan sonra da yine bir projemiz vardı bizim Hasan Dede köy muhtarımızla. Bütün makinaları Anadolu köylü tavuğu yumurtası yükleyeceğiz. Şöyle yapalım. Tamam, tamam. Yani bu şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Eğer ki biraz daha kapasite olsa, şu katları da doldursam yine de muhteşem bir çıkım alırız.
Şöyle içerinin nemini de tamamlayalım. Eksik olmasın. Ve hayırlı çıkımlar.
Evet, çıkım zamanında sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ahmet ne diyordu? Şöyle yapacaksınız.
<laughs>